Mackolik ekranlarından herkese merhaba. Temsilcimiz Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin 7. haftasında Aston Villa'ya 1-0 mağlup oldu. Şimdi ise Aston Villa Teknik Direktörü Unai Emery basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor. Biz de ekranlarınıza getiriyoruz.
Everyone focusing the match on Sunday, the match next Thursday against Salzburg, and after the transfer window, focusing the season, Premier League, Euro League, and FA Cup.
Her istediğinizi bu maçın sonunda alabildiğiniz diyebilir miyiz? Emin değilim her şeyimi. Çünkü her şeyi kazanmak kolay değil. Ama bugün çok şeyi başardığımızı düşünüyorum. Çok mutluyum. Oyuncularımın nasıl performans gösterdiğini, nasıl 3 puan aldığımızı ve nasıl mücadele ettiğimizi görünce bugünden mutlu olduğumu söyleyebilirim. 7. haftaya geldiğimizde ilk 8'i garantiledik neredeyse ve bir maç oynamayacağız, bir roundu atlayacağız diyebilirim. Dolayısıyla bu lige nasıl saygı duyduğumuzu, bu ligi nasıl ciddiye aldığımızı gösteriyor ve bizim bu performansımız bizi gururlandırıyor. Tabii ki yol boyunca bazı zorluklarla karşılaşıyoruz hem Premier Lig'de hem de burada. Dolayısıyla dengede olmamız gerekiyor. Her maça odaklanmamız gerekiyor. Son haftalara girerken bu ligde ve bu pazarda oynayacağımız maç öncesi oyuncularımızı daha iyi hazırlamamız gerekiyor ki hem pazar günkü maçta hem de bir sonraki maçta daha iyi olabilelim. Çünkü hem Premier Lig'de hem FA Cup'ta hem de bu ligde yarışı sürdürüyoruz.
Did you suffer another injury tonight with Marco Bizot? He seemed to be struggling at one point. He got through. Is he okay?
Some players, they finished tired. I don't know with injury. One Marco Bizot, Tyrone Mings as well. He finished tired, but I think he will be okay. I think as well Marco will be okay. Maybe he will need some days rest. And therefore they did really fantastic. But normally each match can give us some players getting or tired or more injured or something like that.
Bu maç özelinde sakatlıklar oldu mu? Kadronuza başka sakatlıklar oldu mu? Çünkü Marco oyundan çıktı. Bence bazı oyuncularımız yoruldu. Marco'yu çıkarmak zorunda kaldık çünkü iyi hissetmedi. Ama bana kalırsa iyi olacaktır. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Çünkü oyuncular çok iyi mücadele etti. Ama bu tarz maçlarda yorgunluklar olabiliyor ki bu da çok normal.
Erhan Seven, TRT Spor. Unai Emery demek Kupa 2 UEFA Avrupa Ligi şampiyon demek. Daha önce Sevilla'da bunu gördük. Aston Villa Unai Emery ikilisi Aston Villa'da Kupa 2'de de şampiyonluk hedefine ulaşabilecek mi? Bu konuda neler söylemek ister? Teşekkürler.
Unai Emery means being champion in Europa League, and we've seen this with Sevilla. Now with Aston Villa, and when we compare Aston Villa with Europa League, do you think that you can be also champions in this Europa League?
We have a clear objective in this competition is to be contender for a trophy, to be contender in case winning this trophy next year you are playing in Champions League, and through our league is very difficult because we have a lot of teams contender more than us to be there. And of course I am here with Aston Villa, dreaming to get trophies, and through Europa League or Champions League or Conference League, through Europe is one objective. I think we can feel here in this competition we are contender than another teams. For example, I think Fenerbahçe as well is a contender team to be until the end of the season in this competition. And every experiences I have, every experiences we have together here in Aston Villa, the player we are in 3 years ago, playing as well Conference League, playing Champions League, and now Europa League. We are trying to get another way with those experiences, being strong and competing until the last moment. And of course, I am dreaming to be here getting trophies, and Europa League is one objective we have this year.
Bizim için bu sene net bir hedef var diyebilirim. O da kupayı kazanmak. Şampiyonlar Ligi'nde çünkü direkt katılabiliyorsunuz kupayı kazanırsanız ve Premier Lig'de çok fazla takım buna mücadele ettiği için o yoldan gitmek daha zor. Benim Aston Villa'da kupa kazanma hayallerim tabii ki de var. Aston Villa'da tabii Avrupa Ligi'nde önemli takımlar da var. Fenerbahçe de bunlardan birisi. Kupaya doğru gidebilecek takımlardan birisi. Aston Villa 3 yıl önce Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde de oynamış bir takım. Bu sene farklı bir yoldan gidip tecrübelerimizle, bu edindiğimiz tecrübelerle daha güçlü olmak istiyoruz ve işin sonunda benim hayalim tabii ki de Aston Villa'da kupalar kazanmak ve de Avrupa Ligi bu kupayı kazanmaktan birisi diyebilirim.
Good evening, Unai. Did the team have to rely on their experience today to navigate the tricky and hostile atmosphere?
Yes. We need add experiences like today. It's very important for the players. How they were feeling the atmosphere, how they're feeling the opponent, In their demand, and as well testing is very important. And we are speaking a lot inside about our experiences in Conference League, the first year in semi-final losing against Olympiacos. Last year quarter final against PSG, and this year hopefully we can get something more. And every experience we are having here is really fantastic to learn and to speak about those experiences when we are getting forward and getting key matches in every competition. And in Europa League, of course, is one of the objectives we have.
Bugünkü sonuçtan da tecrübe edindiniz diyebilir miyiz? Evet, bugün çok önemli bir maçtı ve bu atmosferde futbolcular nasıl hissetmeleri gerektiğini, bu kadar ısıran bir rakibe karşı nasıl oynaması gerektiklerini gösterdiler ve bizim için çok önemliydi. Bu da bize tecrübe kattı. 2 yıl önce Konferans Ligi'nde Olympiakos'a kaybetmiştik. Geçen sene de aynı şekilde elendik. Bunların üzerine bu sene bu tecrübelerimizle daha ileriye gitmek istiyoruz. Bu tarz anahtar maçları kazanarak hem tecrübe kazanıyoruz hem de takım olarak daha ileri gitmeye çalışıyoruz.
TRT Spor Serdar Kelleci. Kendisini ve oyununa çok büyük saygı duyuyorum. Önce bunu söyleyeyim. Ama Aston Villa Premier Lig'de de topu rakibe verdiğinde çok etkili ama topu aldığında o etkinliği biraz azalmış görüyoruz. Premier Lig'de de UEFA Avrupa Ligi'nde de bunu teyit eden bir takım var. Bununla ilgili çünkü Premier Lig'de de şu an 3. sırada takım. İlerleyen vadede daha büyük hedefler için topa sahip olma oyununda da ne gibi gelişimler göreceğiz? Teşekkür ediyorum.
First of all, he respects you a lot and to your football structure that you contribute. And we can see that Aston Villa, but when give the ball possession to the opponent is more effective comparing to when Aston Villa has the ball possession. And we can see that Aston Villa is in Premier League third position. But I think that when we give ball possession to opponent, Aston Villa is more effective. So would you make any improvement about having ball possession and being more effective in upcoming weeks for Premier League and Aston Villa?
We respect them, and we respect their position on the field with the play they have and the capacity they have to dominate with the ball possession as well. And we planned, in case we were doing high press, we were being so demanding in our structure to stop them getting duels and Respecting them as well. But if we were not doing high press or the press correctly, getting our structure strong, we could suffer it. And we respect them, sometimes giving them the ball possession because we needed defense as well, compact in the low block or medium block. But with their structure, they could give us opportunities to have a transition. And we had transition. Of course, we compete. This is compete. To adapt of the opponent, respecting them, their qualities, because Asensio and Jhon Duran, they are both players. They were here with us, with our level, and of course they were very important players. And we wanted to keep them in our team, and they are here, and <laughs> we must respect them. And another players, they have a very good coach as well. I think tactically is very good, and we respect it. And respecting it, we played, competing. And sometimes we were keeping ball possession, dominated. Sometimes we were feeling comfortable defending as well without the ball. But always we were competing to win. And sometimes transition, sometimes keeping ball possession, sometimes in set pieces. I think this is the summary I can do about the match we play today.
Biz rakiplerimize saygı duyuyoruz. Özellikle bugün de Fenerbahçe'ye saygı duyduk. Oyuncuların kapasitesi oldukça önemli. Topu verdiğimizde yüksek pres planlıyoruz top verdiğimizde ve bu presi planlarken çok istekli oluyoruz onları durdurmak için. Çünkü eğer pres yapmayıp topu vermeyip pres yapmazsak bunun sonucunda acı da çekebiliriz. Orta blokta, arka blokta topu verdiğimiz zaman kompakt oynamamız gerekiyor. Çünkü bir yandan da geçiş oyunlarını da seviyoruz. Karşı takıma geçiş oyunlarını verdiğinizde de bu kompaktlığı yapmamız gerekiyor. Çünkü Asensio ve Duran önceden bizim takımımızdaydı ve bunlar önemli oyuncular. Onları takımda da tutmak istedik ama şu an rakip takımın futbolcularıydı ve oldukça kaliteli bir kadroları var. Aynı zamanda iyi hocaları da var. Taktiksel olarak çok başarılı olduğunu düşünüyorum ve saygı duyuyorum. Biz geçiş oyunuyla, duran toplarla, bu tarz değişen bloklarla amacımız oyunu kazanmak ve maçları kazanmak ve bu arzuyla devam etmek. Size aslında bu şekilde bugünkü maçı da biraz özetleyebilirim.
Hi Unai, can I just clear up what happened when Youri Tielemans came off? You appeared to be shouting something at him.
He's like my son.
Bir oyuncuya bağırıyordun, ne olduğunu söyleyebilirim. O benim çocuğum gibi. Dolayısıyla öyle bağırdım.
Detaylara çok önem veren bir hocasınız. Fenerbahçe analiz ettiğinizde Fenerbahçe'nin eksik ve zayıf ve güçlü yönleri sizin için nelerdi ve Domenico'nun aşırı ofansif oyunu bugün işinizi kolaylaştırdı mı?
You give many importance to details. So when you think about Fenerbahçe, the weak sides and strong sides, do you think that Domenico Tedesco's game today, offensive game, helped you to win the game?
I respect him a lot, and of course they are performing fantastic in their league. And playing in Europe, of course, everything we must adapt in every difference we can identify. But they play it with their personality. They play like we planned, offensive, getting a lot of duels man to man, and opening spaces. And we wanted to close our defense spaces, trying to defend compact, and we wanted to exploit when they were letting us some spaces to attack them or to exploit in transition against them. But of course, we won, but I think we deserve to win as well. But they had their chances, and maybe one match like that, sometimes you can lose. But the respect is massive for me, for them, for Fenerbahçe, and for the coach.
Çok saygı duyuyorum. Bence ligdeki performansları mükemmel diyebilirim. Avrupa'da oynadığımız her maça adapte olmamız gerekiyor. Tam da beklediğimiz, planladığımız gibi karakterle oynadılar. Düellolarda, birebirlerde alan açarak bu tarz bir oyun gerçekleştirdiler. Biz de o açık alanları kapatmaya çalıştık. Geçiş oyunu yapmak istediler ve biz de o şekilde önlemimizi aldık. Biz bugün kazandık ama kaybedebilirdik. Maçlarda böyle fırsatlar oluyor karşılıklı. Ama ben Fenerbahçe'ye ve hocasına oldukça saygı duyuyorum.
Thank you so much.
Thank you.
Safe travels, guys.
Basın toplantısı sona erdi. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.